Kuşlar termometre gibidir. O alanın ne kadar doğal, ne kadar korunmuş olduğunun göstergesidir. İndikatör tür deriz biz onlara. Bir bölge eğer iyi korunmuşsa, doğallığını hala muhafaza ediyorsa oradaki kuş çeşitliliği oldukça fazladır. Ama ne zaman o alan bozulmaya başladığı vakit ilk orayı terk eden yine kuşlar oluyor. Çünkü uçabildikleri için.
Karabaş martılar en yoğun martı grubu. Yeşilbaş ördek görüyorum. Flamingolar hala pembe renklerini koruyorlar. Üreme dönemi olan yazın daha pembeler. Kışın biraz daha renkleri açılıyor. Kaşık gaga ördek görüyorum. Bu ördek bütün kış buralarda görülebilir. Karagagalı sumru sesi duyuyorum. Bu martıdan farklı bir tür. Eski ismi deniz kırlangıcı. Kışın İstanbul'da tek türünü genelde görürsünüz. O da karagagalı sumru. Bütün deniz kenarlarında görmeniz mümkün.
İstanbul'da 350'nin üzerinde kuş türü var. Bunların bir kısmı kış göçmeni, bir kısmı geçit halindeler. Yani göç ederken İstanbul'u ziyaret ediyorlar. Bir kısmı yaz göçmeni, bir kısmı da yerli dediğimiz bütün yıl İstanbul'dalar bu kuşlar. Bu şekilde biz sınıflandırabiliyoruz kuşları.
İstanbul her ne kadar böyle büyük bir şehir gibi görünse de insanlar işte günlük koşturmacı içinde işe gidip gelirken belki çok az canlı türünün varlığını fark edebiliyorlar. İşte bir tane martı varmış gibi görebiliyorlar. Oysa 9 tür martı var ve en önemlisi de kışın ve yazın gelen göçmen kuşlar var. Özellikle İstanbul çok önemli bir göç rotası üzerinde. Her yıl binlerce leylek, binlerce yırtıcı kuş İstanbul üzerinden göç ediyorlar.
100 bin tane şahinden bahsediyorum. 400 bin tane leylekten bahsediyorum. Küçük orman kartalının neredeyse dünya popülasyonunun önemli bir miktarı İstanbul Boğazı üzerinden geçiyor.
Erginliğe ulaşan kuş bireyleri Kuzeyden güneye kışı daha çok besin olduğu, hava koşullarının daha rahat olduğu, daha rahat dinlenebildikleri yerleri bulabilmek için Afrika kıtasına inerler. Ve tam da orta noktada İstanbul vardır. Aynı zamanda Doğu Karadeniz'de Artvin noktası vardır. Bu iki büyük kol kuzeyden iner ve Hatay'da birleşerek hem Arap Yarımadası hem de Afrika kıtasına dağılırlar.
Buradaki ormanların, doğanın varlığı bu kuşların geçişlerini rahatlatıyor. Yani onların geceleyin konaklayabileceği ve dinlenebileceği alanları oluşturuyor.
Şu an kış dönemine giriyoruz ve İstanbul'un birçok sulak alanı var. Ve bu sulak alanları kullanan da birçok su kuşu da var. Tabi dolayısıyla İstanbul büyük bir potansiyel ve bunun için büyük de bir metropol olduğu için de büyük de bir tehdit barındırıyor. O yüzden en çok yaralanma, hayvanların yardım ihtiyaç duyduğu yerlerin başında da İstanbul geliyor.
Bir düşünün, bir ufacık bir kuşsunuz. İşte bir çıvgınsınız örneğin ya da bir söğüt bülbülüsünüz. Karadeniz'den çıkmış gelmişsiniz, göç etmişsiniz ve ilk geldiğiniz kıyılardan birisi burası. Burada makilik bir bölge burası, kıyı şeridi özellikle. Kayalık bölge ve makilikler var. Öyle olunca da kuşların hem saklanabileceği avcı kuşlardan hem de besin bulabilecekleri güzel bir ortam. Bu sis ağı ama halkacılığa bırakmaz buraya bunu. Kuş ağı bu. Burada maksimum kuş yakalayabilirsin böyle. Bayağı ilginç bu arada. Yani yayın dışında hakikaten ilginç bir şey bu. İlk defa görüyorum. Ve bu amaç kullanılıyor olduğu da çok muhtemel. Yani buraya çakıyor bunu, geriyor ipi. Ağ açık burada. Hayvan kuş keçi geldiğinde buradan, denizden çat diye torbaya giriyor. Topluyor sonra şey gibi.
Ne yapacak ki o kuşu yakalayınca?
Yemek yemek yani çulluğu bir şey yapamaz ya da işte bıldırcın bir şey yapamaz ki. Ve şey de değil yani bunu birisi izinli yapıyordu. Böyle bir şey, bu böyle bir şey yok, düzenek yok yani. Yani bu avcılıksa böyle bir avcılık sistemi de yok. Yasak zaten böyle bir şey. Karşımda bir kayalık bölge var. Kayalık bölgede de şu anda görebildiğim bakalım neler var. Gümüş martı var, tepeli karabatak var. Bir tane gri balıkçılım var mesela ilginç şekilde. Ama bu türlerle ilgili aslında bir yerden sonra daha fazla bilgiye ihtiyacım var benim. Daha fazla tanımak istiyorum bu canlıları. Bunun da yöntemi tabii ki daha fazla gözlemlemek. Daha fazla gözlemlediğinizde de onu bir kayıt altına almak istiyorsunuz. Yani bir kayıt edeyim, yazayım, not alayım, belki işte resmini yapayım diye. Ben de resim yapmayı tercih ettim. Onun davranışlarını yakalayabildiğim, işte kafasını çevirdiğinde vücut yapısı nasıl değişiyor, kanatlarını açtığında nasıl bir şekil alıyor ya da birbiriyle etkileşimlerinde nasıl davranıyorlar. Bunları yakalamaya çalışıyorum. Kış aylarına giriyoruz artık. Şu an bambaşka türler görmeye başlayacağız. Yaz geldiğinde bambaşka türler görmeye başlayacağız ama burada her zaman bir tür kuş göreceğiz. Bir kuş çeşitliliği göreceğiz. Bu zengin kılıyor.
Kuş halkalama çalışması asıl amacı kuşların göç yollarının tespiti. Hangi alanları kullandığı, hangi zamanlarda göç ettiği, ömürlerinin ne kadar olduğunu tespit etmek amacıyla yapılan bir çalışma. Aynı zamanda alanları ne kadar kullandı, ne kadar yağ depo etti, o alanda ne kadar besin çeşidine sahip oldu, hangi bakterileri, hangi virüsleri taşıdı, bu halkalama çalışmalarıyla tespit edilebiliyor. Bu mavi baştankara, bu yerli türlerimizden birisi. Ama kış aylarında sayıları biraz daha artarlar, gruplar halinde hareket ederler. Bahar ve sonbahar aylarında halkalama yapıyoruz ki göç eden türleri yakalayabilelim. Amacımız göç eden türler üzerine. Bazı kuşlar tekrar bir sene sonra, 2 sene sonra, 5 sene sonra tekrar geliyorlar ya da aynı dönem içerisinde tekrar gelebiliyorlar. Biz buna tekrar yakalanmış kuşlar ya da kontrol kuşları diyoruz. Onların da alanda ne kadar zaman geçirdiği, yağ kas değişimleri, tüy değişimleri ilgili bilgi sahibi olmuş oluyoruz. Bu mesela şimdiye kadar hiç yakalanmamış. Toprak. Aa, neredeymiş kuş ya? Sev bakalım. <laughs> Nasıl seviyorsun kuşu? <laughs> Ya ne yapıyor bu kuş ya? Yani dünyanın herhangi bir yerinde bu kuş ölü ya da canlı bir şekilde ya da bu halka bir şekilde bulunursa bu adrese yollanması isteniyor. JC 474 kaç olacak? 54. 54 numara. Artık dünyada sadece bir tane kuş da bu halkadan var. O da bu kuş. Kuşlara taktığımız halkalar kuşun ağırlığının %2'sini geçmeyecek ağırlıkta halkalar. Yani kuşun herhangi bir şekilde hayati fonksiyonlarını, göç etmesini, davranışlarını, beslenmesini etkilemeyecek şekilde. O yüzden de alüminyum halkalar takıyoruz.
Yerli kuşların büyük bir kısmı hepimizin bildiği kuşlar aslında. İşte güvercinden başlayıp işte çılgın, ispinoz, büyükbaştan kara, mavi baştan kara, gri balıkçıl gibi, karabatak gibi, gümüş martı gibi her mevsim görebileceğimiz kuşlar aklımıza geliyor.
Kızıl gerdanlı dalgıç, kara gerdanlı dalgıç gibi özellikle kışın deniz kıyılarında denk gelebileceğimiz pufla gibi, poyraz kuşu gibi çok böyle kış göçmeni olan su kuşları özellikle bu dönemde karşılaşabileceğimiz türler.
Kara tavuk. Erkekleri çok belirgin, erkekleri simsiyahtır. Erişkin erkekleri gagaları sarı, göz halkaları sarıdır. Dişileri ise böyle gördüğünüz gibi kahverengi renklerde bir kuştur. Bu daha önce halkalanmış. A numarası 29'un ikisi. Şimdi kenarlarını çıkaralım. Kenarlarını çıkardıktan sonra sarı vereceğiz.
Bunlar genelde kara tavuklar ve kızılgerdanlar, yerde gezen kuşlar. Özellikle yerde gezip yaprakları falan kaldırıyorlar. Ve onların altındaki solucanları, sümüklü böcekleri, nadiren de salyangozları falan da yiyorlar. Yukarıda gezen kuşlarda genelde çok çok az kene olur. Ama yerde gezen kara tavuk, kızılgerdan gibi kuşlarda ise 100 ya da daha fazla kene çıkarabiliyoruz. Bunda yine 16 tane kene vardı. İyi sayıda kene çıkarmış olduk. Hops, hadi gel bakalım.
Genç yaşta başlamadım bu hobiye. Çünkü farkında değildim. İstanbul'da aslında bunun için çok uygun bir yer olduğunu keşfettim. Çünkü göç çok önemli kuşlar için ve göçün tam üzerindesiniz. Bunları izlemek çok keyif verdi bana. İstanbul aslında çok müsait bir yer. Ne kadar şehirleşmiş olsa da göç her şeyi değiştiriyor.
Almanya'da leylek var. Ama leylekler toplaşıp hepsi, bütün Avrupa'daki bireylerin hepsi İstanbul'dan geçiyor. Şimdi bu büyük bir olay. O Afrika'da gördüğümüz devasa zebra sürüleri, işte bizon sürüleri dediğimiz şeylerin aslında burada bir benzeri yaşanıyor. Ya da işte yırtıcı kuşlar için de şahinler, evet şahin bir tane az önce gördük. Ama bir günde 30 bin tane şahinin geçtiğini görüyorsanız bir yerden, burası İstanbul gibi bir yerde mümkün.
Önemli kuş alanları var İstanbul'da. Bunlar şöyle sıralayabiliriz. Büyükçekmece Gölü, Küçükçekmece Gölü, Terkos Gölü, Ömerli Havzası, Şile Kıyıları, Kilyos Kıyıları, Belgrad Ormanı, Boğaziçi. Bunların hepsi önemli kuş alanı içerisinde yer alıyor. Türkiye'de görülen, şu an için söylüyorum, 492 kuş türünden 350'nin üzerinde kuş türü İstanbul'da görülüyor. Bu %70'in üzerinde bir şey. Bu sayı çok güzel hani İstanbul açısından ama bu hep böyle gidecek mi? Eğer biz bakış açısını değiştirmezsek, doğamızı korumazsak daha yaygın gördüğümüz türleri göremez olacağız ve kuş sayılarımız da gittikçe azalacak.
Bir leylek olduğunu düşünün. Avrupa'dan yola çıktınız, Afrika'ya gitmeye çalışıyorsunuz, İstanbul'a geldiniz. Büyükçekmece'den bir başlıyor. Yeşilköy'den Boğaz'ı geçiyorsunuz. Üsküdar, Kartal, Pendik, Gebze hala inebileceği, o akşam orada konaklayabileceği güvenli, besin bulabileceği hiçbir alan yok. Bir fotoğraf atılıyor. Kartal'da gökdelenlerin tepesinde o akşam balkonda leylekler konaklıyor. Evet, konakladı, indi bir şekilde ama o akşam hiçbir şey yemedi o hayvanlar. O akşam bir şey bulamadı ve büyük ihtimalle bir sonraki gün yola çok zayıf ve aç olarak devam edecekler.
İstanbul'un en büyük yok oluş sebeplerinden birisi habitatların kaybı. Oralara inşaatlar yapılması, oralara evlerin yapılması, oralara yolların yapılması, o ormanların kesilmesi, ağaçların kesilmesi, yapılan Her proje doğaya zarar veriyor. Mega projeler mega zarar veriyor.
Hayvanların aslında ana rotası şu an İstanbul, Kanal İstanbul'un yapılmayı düşünüldüğü alan. Yani bu hayvanlar burada hem besleniyorlar hem dinleniyorlar. Tarla kenarlarında, açık alanlarda, çalılıklarda barınan, beslenen kuşların bir anda karşısına bir su kanalı çıkacak. Yani birçoğu o ışık kaynaklarına doğru hareket ettiği için ve sudaki ışık yansımasına doğru hareket ettiği için boğulup ölecek. Birçoğu bina camlarına çarpıp ölecek. Birçoğu dediğim aslında milyonlarca kuştan bahsediyoruz burada.
Sonuçta bu kuşlar sadece bizim değil, dünyanın kuşları. Özellikle yırtıcı kuşlar çok daha değerli, nesilleri tehlike içerisinde ve biz de bu görevi iyi bir şekilde İstanbul ve İstanbullu olarak yapmamız gerekiyor.
Öyle mi Kaan?
Şu an kanadını tutmadığım için kendimden uzaklaştırdığım anda.
Yo, öyle havaya doğru bırakacaksın.
Tamam.
Ben bir tür için aylarca, ya bir birey için aylarca zaman harcarken diğer taraftan bu kadar insanlar zarar verebiliyorsa hani neye yarar bu yaptığım düşünebiliyorsunuz ama bir yandan da o hayvanı doğaya salarken doğaya dönüşünü, tekrar doğada kanat çırpışını görünce de tabii ki önemli ölçüde tekrar bir motivasyon kazanıyorsunuz. Yaptığınız işe olan bağlılığınız artıyor. Ama hali hazırda bu hayvanlar için ciddi anlamda bir rehabilitasyon merkezi alan olmadığı için hala bu ülkede bu yaralı yaban hayvanlar için, hasta yaban hayvanlar için bir şey yapabilir miyim diye düşünmek bazen azalabiliyor bu istek.
Pek çok insan soruyor. Ya siz kuşları koruyorsunuz, kuşları gözlüyorsunuz, onları sayıyorsunuz, onları halkalıyorsunuz. Ne oluyor? Eğer bir yerde iyi bir kuş popülasyonu varsa, sağlıklı bir canlı popülasyonu varsa o alan insanlar için de sağlıklı ve yaşanılabilir anlamına gelir. Çocuklarımızı, torunlarımızı düşünüyorsak, onlara bir şey bırakmak istiyorsak, onlara bırakacağımız en büyük değer bir mal varlığı değildir. Doğanın korunmasıdır. Değerli bir, temiz bir doğadır, temiz bir dünyadır.